Uzak Şehir dizisinde Cihan ve Alya'nın evliliğine Sadakat'ın karşı çıkması gerginlikler yaşatacak. Alya'nın her adımını takibe almak isteyen Sadakat Hanım zorlu planlar kuracak. Cihan'ın gözünden Alya'yı düşürmek isterken farkında olmadan ikili arasında güzel bir bağ daha da güçlenmesine neden olacak. Alya ise Sadakat'ın kısıtlamalarına rağmen hayallerinden asla vazgeçmez ve Mardin'de doktorluğundan söz ettirmek ister. Ama Sadakat Albora gelini çalışmaz diye bunu kabul etmeyecek. Sadakat Alya'yı işten attırmak için Mine ile işbirliği yapacak ve Mine Alya'ya zorlu süreçler yaşatmasına neden olacak. Demir ise hastane başhekimini değiştirecek ve kendisi hastane sahibi olacak. Bunu gören Alya çok şaşıracak ama artık geç olacak. Cihan bunu duyunca çok öfkelenecek. Hastanede çalışmayı engellemek isteyecek. Orada çalıştıktansa git buralardan diyecek. Tabii ki de Alya seve seve gideceğim oğlumla diyecek. Cihan bunu kabul etmez. İkili arasında gerginlikler yaşanacak. Alya kendisini yalnız hissettiğini ve başını koyacak, yaslayacak bir omuza ihtiyacı olduğunu ama onu kimse anlayamadığını söyleyecek. Alya tam bunları kendi kendisine yalnız kaldığında söylerken odaya Cihan gelir ve Alya'ya sımsıkı sarılır. Böylece dizimizde güzel gelişmeler başlamış olacak.